Faraday kafesimizde malzemelerimiz metal süzgeç, alüminyum folyo, iki tane telefon ve makas. İlk önce alüminyum folyomuzu kesiyoruz. Şimdi deneyimize geçmeden önce bu telefondan burayı arayacağım. Çalıyor. Şimdi deneyimize geçelim. Telefonumuzu alüminyum folyonun içine koyuyoruz ve süzgecimizi üzerine kapatıyoruz. Sıkıca alüminyum folyomuzu sarıyoruz. Alüminyum folyomuz ve metal süzgecimizle telefonumuzu sardık. Şimdi tekrardan arıyorum.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal
Ve ulaşılmadığını gördük. Peki bunun nedenini size hemen açıklayayım. Elektromanyetik sinyaller alüminyum folyoya çarparak kendi etrafında kalır ve sinyallerin telefona ulaşmasını engeller. Buna başka bir şekilde örnek verecek olursak şemsiye gibi düşünebiliriz. Mesela yağmur yağdığında şemsiyeyi tuttuğumuz zaman nasıl bize yağmur damlaları gelmiyorsa elektrik sinyalleri de alüminyum folyoya çarparak telefona sinyaller gelmediği için telefon çekmemiş oluyor ve bu sayede telefonumuz çalmıyor.